O hazine-i gaybta eşyanın icadı kün emriyle bağlıdır ve bütün eşyanın melekutiyetleri, yani iç yüzleri, mahiyetleri, dizginleri, hükümleri, santral gibi hakim, kadir, mürit, alim bir vacibül vücudun yedi kudretindedir, kudretinin tasarrufundadır. Öyleyse bu ziyafeti amme ve bu feyz-i amın bir kör kuvvetten neşet etmesi ve bu eşyanın semeratı, faydaları, gayeleri, hikmetleri sel gibi akıp ittifakı ve tesadüfün eline havalesi muhaldir. Çünkü o eşyanın intizamlı hakimane, çok düzgün, faydalı, hikmetli, sanatlı teşahhusatı, her birisinin kendisine mahsus hususi şahsiyeti, kimliği ve şuurkârane muhkem hususiyatı, şuur ve kasıt isteyen pek çok hususi özellikleri, azaları, işte duyguları kör tesadüf ve ittifakı reddediyor. Evet. Ve her harfi, bahusus zihayat her bir harfi bütün cümlelere karşı müteveccih birer yüzü, nazır birer gözü var olan bu kitabın öyle bir muzaf iştibakı tesanüdü nazmı vardır ki, yani kainatı bir kitap gibi gerçekten düşünürsek ki hikmet nazarıyla baktığımızda bir kitaptır. Yani her bir harfinde, her bir kelimesinde, her bir cümlesinde, sayfalarında, bablarında öyle bir iştibak ve tesanüt, yani birbirinin iç, iç, içine geçmiş iştibak, hani şebekelenmek, tesanüt ama birbirine de yardım ediyor, birbirine kuvvet veriyor ve buradan ortaya çıkan bir nazm, yani mükemmel bir nizam, mükemmel bir düzgünlük var. Her şeyde bunu görebiliriz. İştibak-ı muzaf, yani böyle kat kat, yani mükemmel iştibak-ı tesanüdü nazmı, yani kainat kitabının e, intizamındaki e, tesanüdün, yani birbirine kuvvet veren e, unsurların, canlıların veya işte mevcudatın iç içe geçmesi, şebekelenmesi, birbirini tamamlaması, birbirinin sualine, ihtiyacına cevap vermesi vardır ki bir noktayı yerinde icat etmek için, bunu yapabilmek için bütün kainatı icat edecek bir kudreti gayrimütenahi lazımdır. Demek sivrisineğin gözünü halk eden, güneşi dahi o halk etmiştir. Pirenin midesini tanzim, ed- tanzim eden manzume-i şemsi güneş sistemini de o tanzim etmiştir. Evet, son olarak da şurayı okuyalım. Ee, ikinci bürhanımız olan Kitab-ı Kebir-i Kainat'taki nazım ve nizam, yani düzgünlük, hikmetler, faydalar, sanatlar, güzellikler.
İntizam ve telifindeki i'caz, yani kitap gibi düşünürsek kainat kitabının yazılmasındaki pek çok mucize olan, harika olan insanların taklit edemedikleri yönler, cihetler güneş gibi gösteriyor ki bir kudreti gayrimütenahi, bir ilmi la yetenaha, bir irade-i ezeliyenin eserleridir. Kainattaki her şey netice, kainattaki bütün mevcudat, kainatın kendisi, kainattaki hadsiz faaliyet, harekat, sinek kanadından semavat kandillerine kadar nihayetsiz bir kudret, her şeye şamil, sonsuz bir ilim ve ezeli bir iradenin eserleridir. Evet, şimdi bu mukaddemeleri okuduktan sonra dokuz tane e, hani evrimin olamayacağına dair ders okumuştuk. Onları bir özetleyip bu konuyu artık bitirelim. Böyle madde madde kısaca. Şimdi öncelikle birinci madde evrim, yani ilmi, bilimsel bir mesele değil, e, ideolojik ve felsefik bir meseledir. E, hani neden, nereden çıkmıştır? Bunu daha iyi anlayabilmek için bin yedi yüzlü, bin sekiz yüzlü yıllarda Batı'da özellikle Katolik Kilisesi'nin işte ilim adamları, bilim adamları üzerindeki baskısına kadar gitmek gerekir. E, dolayısıyla hani medya gücüyle, ki gerçekten e, medya gücü hani azımsanamayacak bir e, tesire sahip insanların zihninde, onunla ne yapmıştır? İşte bilimsel bir e, kendilerinin ifadesiyle kılıfa girip işte insanları işte Allah'tan uzaklaştırmak için e, işte eşyanın varlığını, amacını ortadan kaldırıp tamamen dünyevi bir insanları hayata sevk etmek için ortaya atılmış ideolojik bir fikirdir. Hiçbir cihetle de ilmi olarak ispatlanamamıştır. İkinci olarak e, karıştırılan, belki bizim hani ehli imanın da karıştırdığı, kafasının karıştığı bir nokta var. E, tekamül, tedriç, tahavvül e, işte gibi kanunlar var. Yani Allah'ın kainatta koymuş olduğu kanunlar. Çünkü dünya darul esbaptır, hikmet dünyasıdır ve değil mi, hakaik-i nisbiyenin hakim olduğu bir alemdir. Dolayısıyla bu kanunlar evrim demek değildir. Yani evrimden kastedilen nedir? Yani mesela işte bir tohumun işte üç ayda, beş ayda, bir senede ağaç olması, bir çocuğun dokuz ayda işte dünyaya gelmesi, bu evrim değil. Burada tekamül var, tedric var, tahavvül var, tebeddül var. Bunlar Allah'ın rububiyetini kainatta koyduğu kanunlardır. Yani bu tekamül, tedric, tahavvül ve tebeddül, yani irade-i ilahiyeden, meşiyet-i ilahiyenin haricinde bir mesele değil. Bunlar Allah'ın kanunu. Bunlara evrim denemez. Üç, e, yani evrimden kastettikleri nedir? Evrimden kastettikleri bir canlı grubundan başka bir türün, başka bir canlı türünün meydana gelmesi. Bütün canlıların aslında işte bir hücreden meydana gelmesi ki böyle bir şey hiçbir zaman e, yani ispatlanamaz çünkü muhal olan bir şey. Evrimcilere baktığımızda da hani işte iki tane maksatları var. E, Allah'ı devreden çıkarıp tesadüf ve sebeplere her şeyi vermek. İşte bir canlı grubundan başka canlı grup türlerinin meydana getir-, geldiğini iddia etmek. Dolayısıyla e, te- te- tekamül, tedriç, tahavvül gibi, tebeddül gibi meselelere evrim denemez. Aynı başlıkta e, Hazreti Adem, işte İslamiyet'te evrim var mıdır? Kur'an'da evrim var mıdır? Tabii ki yoktur. Çünkü evrim adamların, şey, bilim adamlarının, evrimcilerin daha doğrusu, evrimci bilim adamlarının çoğunluğunun hani ateist olması, hani tegafül anissani diyor ya üstad, yani Allah'ı kabul etmemek için işte doğaüstü güçlere biz bu eşyayı, e, mevcudatı veremeyiz. O yüzden de evrim vardır e, şeyine, ihtimaline sarılan insanlar. Dolayısıyla yani İslamiyet'le onların arasında, İslamiyet'in Kur'an'ın düsturlarıyla hani bilimi barıştıracağız diye, ki zaten e, İslamiyet'le bilim hakiki bilim ama masallarla, ideolojilerle e, yani değiştirilmiş bilim değil. Zaten çatışmaz. Çünkü e, Risale-i Nur'da da geçtiği üzere bütün hakiki ilimlerin, fenlerin hakikatları Allah'ın isimlerine dayanır. Kainat kitabı Allah'ın irade ve kudretiyle yarattığı harika, mucize bir kitap. Evet. Şimdi işte Hazreti Adem'in Kur'an-ı Kerim'de dördüncü olarak Hazreti Adem'in işte hani topraktan, çamurdan, balçıktan bir, bir süreç içinde, yani topraktan çamura, çamurdan balçığa, sonra işte ona ruhun üflenmesi gibi ayetler var. Şimdi bunlardan bir evrim çıkmaz. Yani Hazreti Adem'in de yaratılışında e, hani derece derece bir süreç olması evrim anlamına asla gelmez. Bu Allah'ın e, takdiri, meşiyeti, işte onun da hikmetini izah etmiştik. Ee, yine Kur'an-ı Kerim'de vakat halakaküm etvara, sizi tavırdan tavıra yarattık ayeti, zaten ayetin devamında izahı var. Yani insanın işte önce bir nutfe olması, sonra alaka olması, işte hani bir pıhtı, sonra işte bir çiğnemlik et olması, mudga gibi süreç anlatılıyor. Yani insanın anne rahmindeki süreci anlatılıyor bu ayetten. Bununla da, bunun da evrimle e, alakası olması mümkün değil. Beşinci olarak üstadımız ihtira bahsinde çok mükemmel olarak izah eder. Eşyanın hakikati değişmez. Çünkü her şeyin hakikati Allah'ın hak ismine dayanır. Hak ismi bütün hakikatların hamisi, merci ve güneşidir. Dolayısıyla hak isminin hami olduğu bir hakikat asla değişmez. Onu ihtira bahsinde izah ediyor. Hiçbir şeyin, bir canlının hakikatinin başka bir canlının hakikatına değiştiği vaki değildir. E, muhal olan bir şeydir. E, orada onu anlatır. Altıncı olarak e, işte ders biraz önce o Mesnevi'den okuduğumuz cümlelerde de geçer ama bu da çok önemli bir delildir. Bununla da ilgili ders yapmıştık. Yani her şey her şeyle alakalı. İşte insanın gözü güneşle, yani kainat kitabındaki her harf bütün kitapla alakalı.
E, insandaki bütün organlar aslında sadece kendisiyle işte alakalı değil. Bütün işte atmosferle, güneşle, suyla, havayla, güre, e, küre, küre-i arzın hareketiyle, güneşin hareketi, bütün canlılar da böyle. Her şeyin her şeyle alakadar olması zaten tamamen yani bu masalı, tesadüfleri veya işte evrim denilen hani e, hipotezi tamamen e, çürütüyor. Sekizinci olarak şunu söyleyebiliriz. E, yedinci olarak şey yedinci olarak e, eşyadaki gayeler ve insanın ahseni takvimde yaratılması, değil mi? Mükemmel olarak yaratılması, en mükemmel bir surette yaratılması, eşyaya pek çok gayeler, maksatlar, amaçlar verilmesi veya işte insanın organlarına. Hani bunların hiçbir faydası, maksadı, amacı olmasaydı hani bunu tesadüflere verebilirdik, sebeplere verebilirdik. Ama eşyadaki e, gayeler ve maksatlar nedir? Tesadüflerle açıklanamaz. Çünkü tesadüf veya unsurlar veya sebepler kendilerinde olmayan, düşünemedikleri bir gayeyi, bir maksadı ne yapamazlar? E, meydana getiremezler. Veya işte insanın ahseni takvimde yaratılması, en mükemmel bir surette yaratılması, hayatındaki yüksek gayeler, bunlar hepsi e, Allah'ı gösteren, insanın e, kıymettar bir misafir olduğunu, vazifesi çok bir misafir olduğunu gösteren manalar. Sekizinci olarak işte fizik kanunları, fizik kanunları deyip duruyorlar. Fizik kanunları e, insanın veya canlıların ruh cevherini, zaten insanı diğer hayvanlardan ayıran en büyük fark nedir? Ruhundaki ulviyet, ruhundaki hani ne diyelim yükseklik, farklılık, mahiyetinin, buna mübayeneti mahiyet diyoruz üstad. Mahiyet cevheri, mahiyetin farklılığı. Hiçbir dünyanın bütün fizik kanunları toplatsa da ne yapamazlar? Ne yapamazlar? Bu mahiyet, yani ruhu, mahiyeti veya duyguları ne yapamazlar? Etkileyemezler, meydana getiremezler, vücuda getiremezler. Fizik kanunlarının etkileri bellidir, sınırlıdır tabiri caizse. Veya işte hani her şeyin yapı taşı olan, genlerin de e, yapı taşı olan nedir? İşte hidrojen, oksijen, azot ve karbon, bu atomlar. Sonuçta bu atomlar ilim de kabul ediyor ki e, hani cansızdır, şuursuzdur. Üstad da öyle diyor. E, dolayısıyla bu cansız, şuursuz işte en çok hani sebep denilen elementler veya atomlar, yani bunların e, yani canlıları meydana getirmesi zaten akıl dışı bir şey veya işte ruh cevherini, sonuçta bunlar hani maddi, cismani şeyler. Ruh böyle maddi, cismani bir şey değil. Duygular maddi, cismani bir şey değil. Cansız atomların canlı, duygulu, gayeli, ruhlu şeyleri, mevcudatı meydana getirmesi mümkün değil. Kim meydana getirebilir? Ee, üstadımızın bir cümlesiyle örnek verelim.
Göz. Gözü veren hem gözü görür hem ince bir mana olan gözün gördüğünü görür sonra verir. Görmeyi bilmeyen atom görmeyi nasıl sağlasın? Görmeyi nasıl nasıl versin? Evet. Dokuzuncu olarak e, şimdi hani meselenin biraz daha işte onların diliyle e, kısmen bir noktaya bakalım. İşte protein diyorlar. Yani bir protein hücresi meydana geldi. Oradan işte türedi müredi. Şimdi proteinler amino asitlerden oluşur. Kısaca yani bunu herkes bilir az çok. beş yüz amino asitli bir proteinin meydana gelmesi ihtimali yapılmış bu hesaplar. on üzeri dokuz yüz ellide bir ihtimaldir. Yani sıfırdır yani sıfır. Dünyanın ömrü yetmez. Yani milyonlarca yıl, milyarlarca yıl yetmez bu e, amino asitlerin e, bir tane, bir tanesinin, bir tane pro, bir protein meydana getirmesinin beş yüz amino asitli bir proteinin meydana gelme ihtimali nedir? Sıfır ihtimaldir. Bir tanesi bile sıfır ihtimalse binlercesi, milyonlarcası bu kadar hikmetli, intizamlı nasıl meydana geliyor? Nasıl canlıları yapıyor? Bu da tabii akıl dışı bir şey. Yani sonuçta ilim diyorsak e, ihtimal hesabı bu da bir ilimdir. E, dolayısıyla ilim bunu ne yapar? Akıl bunu, bilim bunu reddeder. Yani tesadüflerle bir hücrenin meydana gelmesini ne yapar? Bilim reddeder. Evet, şimdi e, on bir e, işte genetik yapı diyorlar. Yani genetik yapı, daha doğrusu biz önce şöyle söyleyelim. Şimdi Darwin'in döneminde bin sekiz yüzlü yıllarda hani gen ilmi, genetik ilim o kadar gelişmediği için e, o zamandaki insanların bir kısmına bunu kabullendirmişler. Ama günümüzde e, gerçekten genetik ilminin bu kadar e, hani terakki ettiği bir zamanda hani bunu kabullendirmek e, ilmi olarak mümkün değil. Ama ideolojik olarak tabii ki mümkün zaten. Yani onu başta söyledik. Şimdi dolayısıyla onlar mutasyon diyorlar. İşte mutasyon, mutasyona sarıldılar. Mutasyon ne demek? Yani insanların çekirdeğindeki, hücre çekirdeğindeki D N A'lardaki değişim. Şimdi dolayısıyla bu nasıl değişir? İşte radyoaktif veya kimyasal etkiyle, radyoaktif etkiyle ve kimyasal etkiyle değişebilir. Ama e, mutasyonlar her zaman zararlı olmuştur. Yani mutasyonların yeni nesle aktarılabilmesi, şimdi aktarılabilmesi için yani mutasyonlarla biz nesiller türüyor ya, mutasyonların bir kere öncelikle şunu söyleyelim, küçük ve zararlıdır mutasyonlar yeni nesillere aktarılabilmesi için yani üreme hücresinde yani embriyo safhasında olması gerekir ki e, embriyo safhasında meydana gelen bir mutasyonda zaten canlı ölüyor. Dolayısıyla mutasyonlarla nesillerin türemesi mümkün değil. Çünkü e, yani mutasyon e, genetik yapıyı olumlu yönde, faydalı yönde etkilemiyor. Ve faydalı mutasyon yok mu? İşte bazı hani meyvelerde elde edilebiliyor. Faydalı mutasyon olabilmesi için de ne olması gerekir? Kromozom sayısının katı olması gerekir. Mesela otuz kromozomluysa altmış olması gerekir. Bu olabilir faydalı ama yine bu faydalı mutasyon da hiçbir zaman türün genetik yapısını, yani bir türü başka bir türe ne yapmaz? E, çevirmez. Dolayısıyla veya bir bitkinin hücresinin mutasyona uğrayarak hayvan hücresine dönüşmesi mümkün değil. Yani insanın hayat tarihinde böyle bir şeye rastlanamadı. Dolayısıyla e, mutasyonlarla yani evrimi açıklamak mümkün değil. Çünkü mutasyonlar faydalı değildir. Daha iyiye gitmez. Mutasyonlar zararlıdır ve yani küçük, yani mahiyeti değiştirecek boyutta, türün mahiyetini değiştirecek bir boyutta, bir büyüklükte bir mutasyon mümkün değil. E, dolayısıyla e, bir de diğer e, on, on birinci, on ikinci madde olarak da işte seleksiyon, motif, modifikasyon diyorlar onlar. Hani çevre şartları, işte zürafanın boyu uzadı vesaire. Dolayısıyla bu da e, tamamen mesnetsiz bir şey. E, hiçbir seleksiyon, yani çevre şartları diyelim, hiçbir zaman bir türün, bir canlının genetik bilgisini zenginleştirmez, geliştirmez. Bir türü başka bir türe ne yapmaz? Çevirmez. Böyle bir örnek yok. Ama hani bazı türlerin, bazı mesela maymunların diyelim bir kısmı ne olmuştur? İşte hani, e, hayatları bitmiştir. Olabilir bu. E, yani bu işte çevre şartlarında zayıf olan bazı canlılar vazifeleri bittiklerinde hani e, şeylerini devam ettiremeyebilir, nesillerini devam ettiremiyor olabilirler. Bu hiçbir zaman e, hani seleksiyonun veya modifi-, modifikasyonun e, işte e, mahiyeti, genetiği değiştirdiği anlamına gelmez. Dolayısıyla her canlının Allah, her canlıya e, muazzam, harika, mükemmel e, bir genetik yapı ne yapmıştır? Tamamen kendisine özgü bir yazılım, bir genetik yapı yazmıştır. İşte bunların da mesela karbon, azot, hidrojen, oksijenden işte neredeyse bütün hani canlıların meydana gelmesi ve pek çoğunda aynı kanunlar olması, mesela diyelim insanların sindirim sistemiyle hayvanların sindirim sistemi benzemesi. Yani bu canlılardaki ortak özellikler evrimi değil, bilakis Allah'ın varlığını, birliğini, bu ittifak Allah'ın varlığını, birliğini açık ve aşikar bir şekilde gösterir. Yani aynı şeylerle Allah'ın sanatının büyüklüğünü gösterir. Yani aynı elementlerle bin milyonlarca e, şeyi yazmak, farklı e, canlının mahiyetini, e, genetiğini yazmak, işte dersin başında da okuduğumuz gibi nihayetsiz bir ilim.
e, gösterir. Evet, başka bir madde yine buna bağlı olarak işte tür içinde üstadımız buna tahavvülü esnaf diyor. Yani yine on ikinci maddedeyiz. Tahavvülü esnaf olabilir mi? Olabilir tabii. Yani çevre şartlarına veya işte bazı şeylere, çünkü üstad bundan da bahsediyor. Değişiklikler bunlar varyanttır. Varyanttır. İşte evrimciler buna mikro evrim diyorlar. Mikro evrim varsa makrosu da var. Bu bir evrim değildir. Bu bir tahavvül esnaftır. Tahavvül. Tahavvül kelimesi ne demek? Mahiyeti değişmiyor. Sadece bazı arizi özellikleri, fiziki özellikleri değişiyor. Buna mikro evrim denemez. Bu varyanttır. Hani virüslerdeki varyantlar gibi bir varyanttır. Nihayetinde o da virüstür. Virüs bakteriye dönüşmüyor. Virüs, virüs olarak ne yapıyor? Mahiyetine devam ediyor. İşte insanlar maymundan gelmiştir on üçüncü madde olarak. Kuyruk sokumu, işte kemiği, dolayısıyla bunu ders olarak yapmıştık. Kuyruk sokumu ve insandaki bütün azalar, uzuvlar, kainattaki her canlıdaki bütün azaların pek çok e, faydası vardır. Dolayısıyla insanlarla e, maymunlar arasında çok temel çene yapısı vesaire gibi e, neyler vardır? Farklar vardır. Dolayısıyla bu farkların e, günümüzde bile olması, aradaki benz- geçiş e, formlarının olmaması dolayısıyla bu meseleyi de, bu iddiayı da çürütüyor. Kromozom sayısındaki benzerlik insanlarla maymunların hiçbir şey ifade etmez. Genetik kalıtımda mesele kromozom sayısı değil, o kromozomların içinde şifrelenmiş olan bilgidir önemli olan. Zaten yani bu aşikar bir şey. Dolayısıyla bu da başka bir madde. E, çok önemli, hani e, on üçüncü madde, e, bitireceğiz inşallah, iki maddemiz kaldı. Yani evrimin ilmi olarak, bilimsel olarak ispatlanabilmesi için ara geçiş formları olması gerekirdi. Mutlaka ve mutlaka binler, milyonlarca ara geçiş formu, hiçbir tane yok. Ama biz bulduk işte şöyle fosil bulduk, böyle bilmem ne bulduk vesaire. E, dolayısıyla bunlar hepsi palavra. Dolayısıyla mesela işte bilmem Java adamı bulduk, Piltdown adamı bulduk. Bunların uydurma. Yani ne demek? Çenesi, e, çene dişlerini orangutandan almış, işte uyluk kemiğini insandan almış. Daha yıllarca sonra bunu itiraf etmişler. Dolayısıyla e, bulunan fosiller hiçbir şekilde evrime delil olmaz. Bir de bunları ne yapıyorlar? İşte bir fosilden, bir kemikten mesela e, canlının şeyini çiziyor. Maymuna benzer, bir de kıllı bir şekilde. Bir de çocuklarını da çiziyor. Yani çizimle istedikleri amaçlarına uygun bir şekilde ne yapıyorlar? Çizim yaparak işte bakın biz fosil bulduk. Bu fosil aslında böyleydi. Bir kere fosilden, bir kemikten veya fosilden o canlının nasıl bir e, şekli olduğu asla ortaya çıkmaz. Hele kıllı olup olmadığını kemikler hiçbir şekilde göstermez. Dolayısıyla bunlar hepsi uydurma e, meselelerdir. Yani bunu da bilmek lazım. Yani kendi maksatlarına, amaçlarına meseleyi e, uydurmaya çalışmaktır.
Evet, son olarak iki tane e, bilim adamından, hani bilim bilimsel mesele diyorlar ya, işte bilim vesaire, e, on dört on beşinci madde olarak. Şimdi bir tanesini derslerin birinde zikretmiştik. Amerika'da Behe isminde bir e, profesör, çok da mesleğinde uzman, demişti ki canlılarda her bir doku ve organın mevcut vazifesini görebilmesi, yapabilmesi için. Diyelim bizim gözümüzün, akciğerimizin, karaciğerimizin mesela, hani diyorlar ya işte hava, e, evrim önce hayat suda başladı. Bir kere, bir kere zaten e, amino asitler suda mümkün değil, zaten oluşmaz. E, bu yani bilime aykırı bir şey. E, dolayısıyla hani suda birleşerek e, yani e, su çıkaran bir şey olmaz zaten. Suyun içinde su çıkaran bir e, tepkime olmaz. Ama öyle kabul edelim de, diyelim e, canlılar önce balıktı, sonra karaya geçtiler. Tamam da karaya geçtiler de karada yaşayabilmesi için onda gelişmiş bir akciğer olması lazım. Nasıl e, solunum yapacaklar? Solungaçlarla mı karada? Karada solungaçlarla solunum yapılmaz. Biz mesela örneğin birkaç dakika uzayacak ama yani madem bitiriyoruz hani. Şimdi mesela biz bir deniz kenarına gittik, oturuyoruz. Bir gün oturduk, baktık ki kıyıya vuran her türlü balık ölüyor. İki gün oturduk, üç gün oturduk, on gün oturduk, on yıl oturduk, on milyon yıl oturduk, hepsi yine ölür. Yaşayabilmesi için onların hani ben diğer özellikleri, ayak şu bu hepsini geçtim de ayakta durma vesaire. Sadece ne, nefes noktasından bakalım. Ee, onlarda gelişmiş bir oksi, e, kara, e, akciğer olması gerekir. Hani zaman içinde akciğer gelişti diyemeyiz çünkü işe yaramayan, yani gelişmemiş bir akciğer, tekamül etmemiş bir akciğer, canlı, herhangi bir canlıdaki akciğeri kastediyorum, işe yaramaz ki. Ne kadar süre geçerse geçsin o balıklar mutlaka ölür. Birdenbire mükemmel bir akciğere sahip olması lazım. Nasıl olacak bu? Ha, o nasılına hiç geçmiyorlar. Böylece işte akciğere dönüştü. Nasıl akciğere dönüşüyor? Bir anda. Balık iki üç dakika içinde, beş dakika içinde ölüyor. beş dakika içinde o balıkta bir akciğer olması lazım. Ya bu kadar saçma bir şey olamaz. Bu kadar saçma bir teori. İşte buna benzer pek çok araştırmalardan bu bahsettiğimiz Behe ismindeki bu ki evrim karşıtı bir, bir hani yaratılışçı bir e, bilim adamı bu. Canlılarda her bir doku ve organın mevcut vazifesini yapabilmesi için bütün sistemlerin birden ve en mükemmel şekilde planlanarak, planlanarak hazır hale getirilmesiyle mümkün olabilir diyor yani. Dolayısıyla e, bir planlayıcı ve tatbik edici şarttır. Yani insanın gözü, kulağı, kalbi, ciğeri gelişti, evrişti, öyle bir şey olmaz. Şu halinde olmasa insanın organları zaten insan yaşayamaz. Gelişe gelişe bu hale gelemez. Çünkü zaten ölür. Üreyemez yani. Dolayısıyla bir de evrimcilerden bir taneyle bitirelim.
Robert, Rob, Robert Millikan, yani Nobel ödüllü bir bilim adamı bu. Diyor ki biz bilim adamları şu ana kadar hiçbir bilim adamının kanıtlayamadığı, yani ispatla, ispatlayamadığı evrimi kanıtlamaya çalışıyoruz. Bunu da hani Michel Denton e, evrim ev, krizde, evrim krizde, evrimin krizdeki teorisi e, isimli bir kitabından e, alınmış bu bilgi. Dolayısıyla evrim e, ilmi olarak e, ispatlanabilen bir şey değil. İdeolojik bir meseledir. E, sanatının, cemalinin, kemalinin güzelliklerini farklı farklı, farklı şekillerde göstermek isteyen e, Cenab-ı Hakk'ın bütün mevcudatı, mahlukatı ilmiyle, iradesiyle, kudretiyle her birisine kendilerine mahsus mahiyet, özellik, e, duygu, cihaz vererek e, yaratmasıyla her şey vücuda gelmiştir. Vesselam.